Selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Farkındayım, video biraz fazla gecikti. Evde değildik. Mona gece vaktine itibaren birazcık acillik olunca sabahtan beri koşturuyorduk. İyi şükür kendine geldi ama evde şu anda geziniyor. Şimdi gelelim bannerlere biraz bakalım isterseniz. Artık şu an 4.6 yamasının ikinci kısmına bakıyor olacağız. 14 Mayıs'ta akşam saat 8'de hem Avare hem de Baizhu bannerleri geri olacak. Yanındaki 4 yıldızlar bence yine fena değil. Yani en azından Avare ile beraber uyumlu olan karakterler var burada. Özellikle Faruzan'ın burada gelmesi bayağı iyi. Avare ile beraber kullanacağınızdan ötürü. Layla yine çok iyi bir şekilde kullanılıyor. Özellikle takımınız 4 ve üzerinde Avare'nin çok fazla işine yarıyor. Beidou çok esnek bir karakter. İstediğiniz her yere koyabileceğiniz bir karakter neredeyse. 4 Haziran'a kadar bu bannerler durmaya devam edecek. Hatta biz karakter wish isteklerini de açtık. Discord üzerinde eğer katılım sağlamak isterseniz yayında oraya da yazabilirsiniz dilerseniz. Şimdi silah bannerine baktığımız zaman, silah bannerine daha hiç göz atmamıştım da ben. Yani açıkçası avareye basan birisi için silah banneri zaten 4 yıldızlı olarak acaba kurtarırım dedim. O da kurtarmaz. Silah banneri berbat. Uzak durun. Vallahi uzak durun. Yani şu Baizhu'nun silahı yemin ediyorum Kehribar'ın sadece bir tık üstü olan bir silah. Yani ücretsiz üretilen bir silahın bir tık üstü. O kadar gereksiz bir silah ki bana kalırsa. Wishlerinizi harcadığınızda riske girmenize neredeyse hiç değmez. Bu yüzden kesinlikle silah bannerını atmanızı önermiyorum. Şunu çıkardığınız gibi her şeyiniz çöp olur yani. 4 yıldızlarda o kadar fazla iyi değil. Yani idare eder diyebileceğim silahlar. Avare için kesinlikle bu riske girmeyin. Baizhu için de bu tarz bir silah elde etmenize gerek yok. Hani çok fazla seviyorsanız karakteri, aynı andaki silah birden ihtiyacınız varsa ona bir şey diyemeyeceğim ama o silah banner riskine girmeyin, pek değmez kesinlikle. Şimdi bizim saklambaç etkinliğimiz geliyor. 14 Mayıs'ta öğlen saat 12'de oyuna eklenecek. Çok şükür. Dead by Daylight tarzında olan saklambaç etkinliğimiz gelecek bu sefer. Macera rütbeniz 20 veya özel olması yeterli. Gayet basit bir katılım şartı var. Ve son Primogem kazanabileceğimiz, yani köken taşı kazanabileceğimiz etkinlik 22 Mayıs'ta öğlen saat 12'de gelecek. Bossları teker teker avlayacağımız, zorlukları açabileceğimiz bir etkinlik. Eşli modda en fazla 2 oyuncu mücadele edebilir. Şimdi eğer siz olur da güçsüz kalırsanız bosslara karşı ve yeterince ödül alamazsanız burada başka bir arkadaşınızdan yardım isteyebilirsiniz. Çağırın Veil olanları, toplayın tüm konsolata <laughs> karakterlere sahip olanları, beraber bossları kesiverin. Onlardan yardım alın, çekinmeyin. En kötü Discord'a girip belki oradan insan bulmaya çalışabilirsiniz eğer varsa. Macera rütbesi 30 veya üzeri olması lazım. Burada da Ejder ve Özgürlük şarkısı bitmesi yeterli. Ustalık taşkını var. Bu da iki kat yetenek kitabı elde edebileceğimiz etkinlik 27 Mayıs'ta başlayacak. Bir hafta boyunca devam edecek. Sabah vakti başlamış olacak. Ya başka da bir zaten geriye Cyno'nun hikaye görevi eklenmemişti ilk yarıda. İkinci yarıda eklenmiş olacak. Yeni bannerler geldiği gibi görev otomatikman eklenmiş olacak. Şartları da aşağıda görüyorsunuz. Birazcık fazla şartı var tabii ki burada ama Cyno'nun kendi görevini tamamlayacaksınız. Bir yandan hükümdar görevinde Sumeru'yu bitireceksiniz. 40 veya üzeri macera rütbesi lazım. Burada zaten Setos'u göreceğiz. Setos'u bize oynatır mı bilmiyorum. Umarım oynatırlar. Hazır karakter orada ilk defa görüyoruz. Bakalım deneyimleyebilir miyiz? O yüzden ben hikayeyi biraz abanırım. Eğer görebileceğimiz şeyler varsa oradan birazcık bakmak isterim.
Ekstradan bir duyuru geçti Genshin. Oyunun kapladığı alandan ötürü zaten çoğumuz şikayetçi olabiliyoruz. Özellikle telefon kullanan oyuncular için bu bayağı bir sıkıntı olan bir durum. Şimdi gelecekteki Genshin Impact 5.0 sürümünde geliştiriciler oyundaki görselleri ve işlevleri geliştirecek dediler. Daha iyi bir görüntü sunmayı hedefliyorlarmış bize. Hali hazırda böyle olunca da yapılacak geliştirmeler sonrasında da cihazın performans gereksinimleri de artacak. Yani minimum gereksinimler artacağı için de eğer ki sizin sisteminiz zar zor Genshin'i kaldırıyorsa daha da fazla sistem isteyebilir sizden. Bu sefer hiç açmayabilir veya çok fazla kasım durumlarıyla karşılaşabilirsiniz. Yani ellerinden geldiğince bu minimum gereksinimleri çok fazla arttırmayacaklarını söylüyorlar da bakalım. Artık 5.0 geldikten sonra Natlan ile beraber göreceğiz yani. Ne kadar görsel değişiklik var, ne kadar fazla iyi işlevsellik oyuna eklenmiş şekilde diye. Umarım daha iyi hale getirirler. Daha akıcı bir animasyon, daha akıcı bir şekilde oynanış tarzı elbette hepimiz için daha iyi olur. Ama umarım hani o minimum gereksinimi zar zor karşılayan arkadaşlar için de çok da zorlayıcı bir şartı olmaz diye ümit ediyorum. Evet, şu an paylaşılmış olanlar bu kadar. Daha farklı bir bilgi gelmedi. Yani benim diyebileceğim tek şey, silah banner riskini bence o kadar da fazla göze almayın. Avari'nin rehberini yeniler miyim? Eğer ki şu sıralar boşluk bir vakit bulabilirsem yenileyebilme şansım var. Duruma göre bakarız. Ona göre de siz de ekstradan kendinize göre seçenekleri ayarlayabilirsiniz. Ama ben yine de söylemiş olayım olur da rehberi çekmezsem diye. Fontaine demircisinden üretebildiğiniz Fontaine büyücü kitabı gayet güzel bir kitap Avari için. Hani hiçbir seçeneğiniz yoksa onu da üretip kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. O zaman hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.